İnna lenensuru rusulena vellezine amenu fil hayati dünya. Muhakkak biz peygamberlere ve iman edenlere yardım ettik diyor Mevla Teala. Ama şartı var. Şartını Hazreti Allah koyuyor ortaya. Ve le yansurannallahu men yansur. Nedir o şart? Allah'ın dinine yardım edersiniz. Allah'ın dinine sahip çıkarsanız, Allah'ın emirlerine sahip çıkarsanız, namaza, oruca, Allah'ın razı olduğu ibadetlere, haramlardan kaçmaya, özellikle hanım kardeşlerimizin tesettüre, erkeklerin de tesettüre dikkat etmesiyle ben diyor Mevla Teala size söz veriyorum, yemin ediyorum, size yardım edeceğim diyor Hazreti Allah. İnnallâhe lekaviyyun aziz. Allah ziyade sonsuz kuvvet sahibidir. Sonsuz azizdir. Her ne iş isterse yerine gelir. Kimse engel olamaz. Kimse mani olamaz. İbrahim Aleyhisselam tekti. Nemrut. Saltanat onun gözüküyordu. Bütün saltanat ona gözüküyordu. Baktığında haşa kendisi ilah ilan etti. Baktığında bütün saltanat ona gözüküyordu. İbrahim Aleyhisselam tekti. Ama Rabbi dedi. Rabbi ile. Rabbi ile. Ateşe atıldı Nemrut tarafından. Rabbi ileydi. Her türlü olumsuzluklara karşı Rabbi ileydi. Ve Mevla Teala onu yeryüzünde hakim kıldı. Söz sahibi yaptı. Nemrut'u, ordusunu sivrisinekle helak etti. Of of güzel insanlar, o gün yine sivrisinekler gözüküyordu. Şimdi koronavirüsü öyle bir virüs ki görünmeyen bir virüs. Bak milyonlarca insanı, milyarlarca insanı etkiledi arkadaşlar.